Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte Kahoot yapacağız. Takipçilerimizle birlikte. Evet, başlayalım. Kahoot'a. Evet, kanalımla ilgili sorular. Bakalım kaç kişi bilebilecek. İki kat puan geliyor bu sorudan. Bakalım ne yapacak yarışmacılar. İlk videom ne zaman atıldı? Bakalım. Kaç kişi biliyor benim ilk videom ne zaman atıldığını? Evet, bir kişi bildi. Bakalım kim? Çoğu kişi yanlış yapmış. Evet, Onur biliyor doğru cevabı. Yine iki kat puan. ÖMSEAH TV'nin Saygı Antilop videosu kaç like aldı? Çok uzun süre. Kesin kopyacılar olacak. İllaki. Evet, bir cevap var. Atları mı? Evet. Evet, iki kişi doğru biliyor. Evet, bu sefer Cabbar Çakır ve Ali Baltacı biliyor. İki kat puan gene geliyor. Aziz Sancar videosu kaç like almıştır? Bu soru biraz daha düşük sayıda bir like var. Evet, süresi bayağı uzun. Biraz daha zor sanki diğerinden. Birini bulabilirdiniz ya. İki kişi bulmuş. Evet, 5 cevap var. Bir kişi cevaplamadı. Evet, sadece bir kişi biliyor. O da kim? Sevda Ahmet Baba biliyor ve ikinci sıraya yerleşiyorlar. Sıralama çok değişti. ÖMSEAH TV'nin kaç abonesi vardır? Bakalım bilecekler mi? Kaç abone var? 30, 33, 31 ve 32. Bakalım ne diyecekler. Evet. Bir kişi kaldı. Bakalım kaç kişi bilecek. Oo. Evet, bir kişi cevaplamadı.
Atlaya basıyorum. Evet, 3 kişi doğru bildi. Bir kişi cevaplayamadı çünkü atlaya bastım, çok gecikti. Evet, Sevda Ahmet Babu soruyu doğru biliyor ve birinci sıraya yerleşiyor. Evet, doğru yanlış sorusu 2 kat puan. ÖMSEAH TV'nin profili bu mu bakalım. ÖMSEAH TV'nin profili bu mu? Hemen cevaplayın, kolay bir soru. 40. saniyede atlarım ha. Hızlı cevaplayın. Evet, 4 kişi biliyor, 2 kişi bilemiyor. Sevda Ahmet Baba birinciliğini sürdürüyor. Onur düşüşte. Birinciydi ama düşüşte. Sevda Ahmet Baba arka arkaya 3 doğru cevapla seri yaptı. Şimdi gene 2 kat puan sorusu. ÖMSEAH TV'nin hangi videosunun resmi budur? Gene kolay bir soru. Yani bu sorudan full çekmeniz lazım. Bu ne acaba yani? Yani bence bu. Evet, yani şu seçeneği söyleyen ne diyeyim ben yani. Sümela Manastırı mı? Evet, podyum. Üçüncümüz Onur. İkincimiz Sevda Ahmet Babo. Ve birincimiz Taceddin Kargo. Evet, Taceddin Kargo'yu, Sevda Ahmet Baba'yı ve Onur'u tebrik ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi sonuçlar böyle. Sorular yani birinci soru da bence kolaydı. Hepsi kolaydı. Ama kazanan Taner Kargo oldu. Görüşürüz. Bay bay.